Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle canlı Zula oyunu çekeceğiz. Evet, giriyoruz Zula'ya şimdi. Sunucu 15 arkadaşlar. Odayı kuruyorum. Evet. Zula Kralı canlı yayın yazdım. Şifre 1 2 3 4 5. Safranbolu kuruyorum. Sabotaj. 5 dakika yapalım. Evet, kurdum arkadaşlar. Sunucu 15, <clears throat> o da 116. Sunucu 15, o da 116. Şifre 1 2 3 4 5. Şifre 1 2 3 4 5. Şifre 1 2 3 4 5. Evet, sizi bekliyorum arkadaşlar. Şifre 1 2 3 4 5. Sunucu 15, o da 116.